Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde darbe ihtimali kimi ağlatır, kimi güldürür. Yasin Aktay. Hiç bitmeyen savaşlar, kargaşalar, iç savaşlar, işgal ve darbeler, sistematik insan hakkı ihlalleri, hapis ve işkenceler. Ortadoğu coğrafyasında sıkça görmeye alıştığımız manzaralar bunlar. Suriye, Irak, Filistin, Yemen, Suudi Arabistan, Mısır, Libya, Türkiye, her birinin son 10 yıl içinde yaşadıklarından televizyon ekranlarına yansıyan görüntüleri göz önüne getirin bir. Tam da bunu yapıyordu bir süre önce ironisi güçlü bir dostum. Şuradan televizyon ekranlarına yansıyan bir görüntüye bak demişti. Bir de Amerika ve Avrupa'daki gündelik siyasi veya toplumsal hayatı yansıtan ekranlara bir bak. Gösterecek bir aksiyonları yok. Kan, kavga, şiddet yok. Haber değeri oluşturacak olaylar golf oynayan insanlar, yüksek sosyetenin magazin olayları vesaire. Dostum bu iki manzarayı karşılaştırarak tabii ki kendi coğrafyamızın maruz kaldığı talihe yanarken, bu talihin oluşumunda tam da o müreffeh hayatları ekranlara yansıyanların payını bilmiyor değildi. Amerika'nın kendi ekonomik refahını sürdürmek üzere Orta Doğu'yu ve dünyanın her yanını sürekli bazen yaratıcı, bazen sadece sürdürülebilir kaos düzenleri dayatıyor olduğunu bilmeyen mi var? Buralarda yaşanan çatışmaların, istikrarsızlıkların sadece bu coğrafyada yaşayan insanların kendi iradelerinin, kendi huysuzluklarının ve anlaşmazlıklarının bir sonucu olabilir miydi? Asırlarca birlikte yaşamış bu kavimler bu derin çatışmalara girmek için bugünleri mi beklemiş? Kuşkusuz büyük çoğunluğu Amerika'nın ve Avrupa'nın bu coğrafyayı yönetme tarzının eseri bu görüntüler. Amerika'nın Orta Doğu'ya veya dünyanın herhangi bir yanına demokrasi ihraç etmeye çalıştığı iddiası aslında sadece Galatı meşhur bir söylenti. Buna Amerika'nın kendisi bile inanmıyor. Bilakis bazen bu bahane altında bile olsa bütün yaptığı oluşan demokratik gelişme ihtimallerini yerinde boğmak. Çünkü demokrasiyle yönetilen ülkeleri Amerika'nın veya Avrupa Birliği'nin yönetmesi çok zor. Bir süredir o karşılaştırmayı yapan dostuma son zamanlarda neler hissettiğini sorasım geliyor. Özellikle Amerika'da Trump zamanında yaşananlar bir Orta Doğu ülkesini hiç aratmayacak seviyeyi yakalamış durumda. Ülkenin demokratik gelenekleri, teamülleri yerle bir olurken demokrasinin beşiği sayılan ülkede demokrasiyle otoriterlik arasındaki mesafenin ne kadar kısa olduğunu her gün gösteren hadiseler yaşanıyor. Covid-19 salgını esnasında Amerika yanında bütün Avrupa'da yaşanan kaosa karşılık Türkiye'nin sorunla baş etme tarzı manzarayı tamamen ters yüz etmiş durumdaydı ve en son kongre üyelerinin başkan seçimini yapacağı gece Trump'ın seçim sonuçlarını tanımadığı, seçimlere hile karışmış olduğunu ileri sürerek ateşli taraftarlarını tahrik etmesiyle yaşanan kongre baskını.
Amerika tarihinde hiç görülmemiş bir olay. Bundan sonra görülür mü bilinmez. Ancak bu olayın Amerika toplumunun derinlerinde yaşanmakta olan ciddi bir kırılmanın işareti olduğu kesin. Olayın basitçe Trump'ın kişisel özelliklerine, Amerika'nın demokratik teamüllerini önemseyememiş istisnai kişiliğine indirgenemeyeceği de çok açık. Trump'ın bir sözüyle bu kadar olağanüstü bir harekete geçebilen kitleler derinlerde çok daha derin bir kırılmanın işaretlerini veriyor. Trump hakkındaki ilk büyük önyargı onun gerçekten de istisnai kişiliğiyle, öngörülemeyen tavır ve davranışlarıyla Amerika'da ciddi bir karşılığının olmadığı, hatta kazara seçilmiş biri olarak desteğini hızla kaybetmiş olabileceğiydi. Bu önyargıyı destekleyen en önemli faktör kamuoyu yoklamaları ve medya, sanat ve meşhur isimlerin çoğunun ona karşı aleni tutumlarıydı. Oysa gün yüzüne çıkan bu tutumlara karşılık bir tür sessiz bir çoğunluk da var ve Trump temsil ettiği değerlerinin iyiliği, kötülüğü bir yana bu çoğunluğun diline tercüman. Kaybettiği seçimde bile medya, sanat ve iş çevrelerinde temsil edilmeyen, sessiz sedasız ama öfkesi patlama noktasında 75 milyon insanın oyunu alabilmiş birisidir. Bu oyların Amerika'nın bundan sonraki yönetimi için büyük bir baş ağrısı oluşturacağını kestirmek hiç de zor değil. Bu kitleler Amerika Birleşik Devletleri toplumunda bir değişim talep ediyor ve yaşı 80'e dayanmış Biden ve yönetiminin bu değişim taleplerini karşılaması çok zor. Zaten bu talepler karşılığında ortaya Amerika'nın demokratik değerlerinden eser kalmayacaktır. Her durumda Amerika derin bir çıkmaza doğru sürükleniyor. Kendi ülkesinde demokrasiyi güçlendirirken dünyanın geri kalanında diktatörleri desteklemenin eninde sonunda kendisine dönen bir yanı olacaktı, oldu. Bu haliyle sürdürülebilmesi zor. Kırılganlığı iyice artmış, tehditler altında bir demokrasisi var Amerika'nın. Amerika açısından gerçekten üzücü ve endişe verici bir gelişme. Ancak bu üzüntünün dünyanın çoğu yerinde paylaşılmamış olması, hatta birçok yerde insanların bu gelişmeleri heyecanlı bir film sahnesi gibi adeta işlerin daha da kötüye gitmesini umarak seyretmiş olması Amerika için çok daha üzücü, bir o kadar da düşündürücü olmalı. 11 Eylül saldırılarının hemen ardından oğul Bush, "Bizden neden nefret ediyorlar?" diye sormayı akıl etmişti. Gerçi cevabını hakkıyla aramadığı bir soru olmuştu ama bu olay vesilesiyle Biden koltuğuna bu soruya cevap arayarak oturmalı. Neden Amerika Birleşik Devletleri demokrasisini tehdit eden böyle bir felaket başkalarını pek üzmedi? Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.